Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü podcastimizde bilim kurgu ustası Isaac Asimov'un unutulmaz bir hikayesini konuşacağız. Fıkra Anlatıcısı. Bu hikaye sadece mizahın doğasını sorgulamakla kalmıyor, aynı zamanda insanlık ve dış güçler arasındaki ilginç bir ilişkiye ışık tutuyor. Peki, fıkralar nereden geliyor? Ve insanlık bir gün gülemeyi tamamen bırakabilir mi? Hadi bu soruların cevaplarını birlikte keşfedelim. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hikayenin ana karakteri Noel Meyerhof. Hikayemizin ana karakteri Noel Meyerhof, insanlık tarihindeki en karmaşık sorunları çözmek için kullanılan devasa bilgisayar Multivac'ın iyi büyük ustalarından iyi biri. Büyük usta unvanı, yalnızca birkaç kişinin taşıyabildiği ve sezgisel ışıncı becerilerinin en üst düzeyde olduğu kişilere verilen bir onur. Ancak Meyerhof'un diğer meslektaşlarından farkı var, o bir fıkra anlatıcısı. Bu özelliği, onun sosyal bağlarını güçlendiren ve kendini insanlara daha yakın hissetmesini sağlayan bir araç. Ama Meyerhof'un bir sorunu var. Fıkra dağarcığının sınırlı olduğuna inanıyor ve bir gün dinleyicilerini güldürememekten korkuyor. İşte bu korku, hikayemizin olaylarını tetikleyen temel unsur. Meyerhof, bu korkusunu çözmek için Multivac'ı kullanmaya karar veriyor. Ancak Multivac, sıradan bir bilgisayar değil. İnsanlığın tüm sorunlarını çözmek üzere tasarlanmış, 10 mil uzunluğundaki bu devasa makine, aynı zamanda Meyerhof'un kişisel deneylerinin de merkezi haline geliyor. Meyerhof, eski fıkraları Multivac'a yükleyip, bunların varyasyonlarını yaratmasını istiyor. Böylece sonsuz bir fıkra kaynağına sahip olmayı planlıyor. Ama bu davranışı, Multivac'ın sahibi olan dev dünya şirketinin dikkatini çekiyor. Şirketin genel müdürü Abraham Trask, baş analizci Timothy Whistler'a Meyerhof'un garip davranışlarını araştırmasını söylüyor. Meyerhof'un Multivac'ı kişisel meseleleri için kullanması, özellikle Whistler'ı endişelendiriyor. Büyük ustanın akıl sağlığını kaybettiğine dair bir korku ortaya çıkıyor. Whistler, Meyerhof'u Multivac'a fıkra anlatırken yakalıyor ve bu durumu Trask'a bildiriyor. Ancak Meyerhof'un asıl niyeti çok daha derin. Fıkraların gerçek kaynağını bulmaya çalışıyor. Bu noktada, Meyerhof Multivac'a iki kritik soru soruyor. Fıkralar nereden geliyor? Bu bilginin insanlık üzerindeki etkisi ne olacak?
Bu sorular, hikayenin kilit noktalarını oluşturuyor. Multivac'tan gelen cevap ise hem Meyerhof'u hem de dinleyiciyi şok ediyor. Multivac, Meyerhof'un sorularını analiz ettikten sonra şu cevabı veriyor. İnsanların güldüğü tüm fıkralar, dünya dışından gelen zeki varlıklar tarafından üretiliyor. Evet, doğru duydunuz. Bu fıkralar, insan psikolojisini incelemek için bir araç olarak kullanılıyor. Uzaylılar, belirli kişilere bu fıkraları zihinlerine yerleştiriyor ve insanların tepkilerini gözlemliyor. Bu açıklama, Meyerhof'un anlattığı tüm fıkraların aslında orijinal olmadığını ve sadece eski fıkraların uyarlamaları olduğunu ortaya koyuyor. İnsanlık, kendi mizah anlayışını yaratamadığını fark ediyor. Multivac, Meyerhof'un ikinci sorusuna da cevap veriyor. Bir kişi bile bu gerçeği öğrendiği anda, uzaylıların bu yöntemi etkisini kaybeder. Ve işte tam da bu gerçekleşiyor. Bu bilgi açığa çıktığı anda uzaylılar, insanlara mizah öğretmeyi bırakıyor. İnsanlar artık gülmeyi unutuyor. Meyerhof, artık hiçbir fıkrayı hatırlayamadığını fark ediyor. İnsanlık, mizah anlayışını kaybediyor ve bu durumun geri döndürülemez olduğunu anlıyor. Peki bu, insanlık için ne anlama geliyor? Mizah, insan psikolojisinin bir parçası olmaktan çıkıyor. İnsanlar, kendi yarattıkları mizah türüne gülmeyen, sadece dış bir kaynaktan gelen mizaha tepki veren varlıklar olduklarını anlıyorlar. Bu, insanlığın dış güçlere ne kadar bağımlı olduğunu gösteriyor. Artık fıkralar ve kahkahalar yok. Yerine, yeni bir gerçeklik ve bilinmeyen bir deney süreci var. Isaac Asimov'un mesajı. Isaac Asimov'un Fıkra Anlatıcısı hikayesi, mizahın doğasını ve insanlık üzerindeki etkisini derinlemesine sorgulayan bir yapıt. Hikaye, mizahın sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda insan psikolojisinin anlaşılmasında nasıl bir araç olarak kullanılabileceğini gösteriyor. İnsanlık, bu hikayede kendi kontrolünü kaybetmiş bir laboratuvar faresi gibi resmediliyor. Peki sizce bu senaryo bir gün gerçek olabilir mi? İnsanlığın mizah anlayışı manipüle edilebilir mi? Belki de Asimov'un soruları, bizlere kendi yaşamlarımızda da düşünmemiz gereken önemli mesajlar veriyor.